Heyecanlanacağız artık, oynayacağız şıngır şıngır böyle fıngır fıngır oynamaya başlayacağız inşallah. Evet, sevmekten kim usanır Canan, Canan için geliyor.
Sevmekten kim usanır, tadına doyum olmaz. Hangi gönül uslanır, ah, sevenle oyun olmaz. Sevmekten kim usanır, tadına doyum olmaz. Hangi gönül uslanır, ah, sevenle oyun olmaz. Kaç kere yemin ettim, ah, kaç gönüle de giydirdim. Sensiz yapamıyorum, ah, bak yine geri döndüm. Kaç kere yemin ettim, ah, kaç gönüle de giydirdim. Sensiz yapamıyorum, ah, bak yine geri döndüm.
İster yüzümü güldün, istersen ağlatın. Bin gecenin koynuna al, bin gece al beni. İster yüzümü güldün, İstersen ağlat beni. Bin gecenin koynundan al, bin gece at beni. Kaç kere yemin ettim, ah, kaç gönüle de girdim. Sensiz yapamıyorum, ah, bak yine geri döndüm.
Helal olsun diyoruz. Vallahi harika bir ses, yorum mükemmel. Gerçekten harika gidiyorsunuz. Arif, ağzına yüreğine sağlık değerli arkadaşlar. Ellerinize sağlık.
Teşekkürler.
Gerçekten harikasınız. Evet, şöyle bir mesajlarımıza bakalım. Arkasından yine sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani işin e, şeyi, çok fazla sohbet etmek istemiyorum. Çünkü müzik, bu akşamki işimiz müzik, değil mi? Sizi eğlendirmek, seyircilerimizi, dinleyicilerimizi eğlendirmek. Evet, Kara yazmış. Kara, iyi akşamlar dilerim demiş. Tüm gönül dostlarına bizden de Kara Bey'e gönül dostu olarak iyi akşamlar diliyoruz. Arif Bey ve arkadaşlarının emeğine, yüreğine sağlık, teşekkürlerimi iletin lütfen demiş. Biz de kendilerine Kara'dan Arif Bey'e ve arkadaşlarına teşekkürlerini iletiyoruz.
Evet, e, lütfen demiş Zeki Müren'den bir eser rica etsem. Bitmez bu şarkılar bitmez demiş. İzmir'de şu anda sizleri dinleyen e, gülüme gelsin. Çok çok teşekkür ediyorum demiş. Bitme, e, Zeki Müren'den güzel bir eser istemiş. Onu da hemen buradan gönderelim. Arkasından yine biz sizinle birlikte mesajlarımıza devam ed- e, isteklerimize devam ediyoruz. Mesajlarınızı gönderin efendim. Mesaj göndermeden çekinmeyin. Dediğim gibi canlı telefon bağlantısı yapmak isteyen arkadaşlarımız, dinleyicilerimiz sıfır kırk üç üç yüz yirmi bir doksan sıfır bir Türkiye'den, yani yurt dışından, Almanya'dan, e, Fransa'dan aramak isteyenler sıfır sıfır kırk bir kırk üç üç yüz on bir doksan sıfır bir numaralı telefondan bizlerle canlı bağlantı yapabilirsiniz. Evet değerli dinleyicilerimiz, w w w nokta isviçre f m nokta com adresinden bizlere ulaşıyorsunuz, dinliyorsunuz, mesajlarınızı gönderiyorsunuz, isteklerinizi yazıyorsunuz. Şimdi yavaştan başladık. İlerleyen dakikalarda inşallah yavaş yavaş hareketleniyoruz. Ondan sonra yine yavaş moduyla programımızın da sonlarına yaklaştığımız zamanlarda yine yavaş yavaş bitireceğiz. Evet. Karabey'in isteğini yerine getirelim. Arkasından yine mesajımız var. Onu onunla birlikte devam ediyoruz.
Evet. Şimdi uzaklardasın diyorsun.
Karabey için şimdi uzaklardasın Karabey, sizin için şimdi uzaklardasın geliyor.
Evet.
İyi eğlenceler diliyorum hepinize.
Şimdi uzaklardasın, gönül hicranla doldu. Şimdi uzaklardasın, gönül hicranla doldu. Hiç ayrılamam derken kavuşma hayal oldu.
Hiç ayrılamam derken kavuşmak hayal oldu. Sevda bahçelerinin çiçekleri hep soldu. Çiçekleri hep soldu. Hiç ayrılamam derken kavuşmak hayal oldu. Hiç ayrılamam derken kavuşmak hayal oldu.
Vallahi bu akşam gerçekten e, harika gidiyoruz ya. Öyle güzel bir e, akşam, öyle güzel bir dostlarla, böyle güzel sizin gibi güzel dostlarla çok harika bir program yapıyoruz diye düşünüyorum. Gelen mesajlarda da zaten e, görüyoruz bunları. Şimdi ben mesajlara hemen yer vermek istiyorum. E, arkasından e, yine değerli dostlarımızla, değerli arkadaşlarımızla sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, mesajlarımıza bakıyoruz. Arzu Kelebek, D J Kelebek olarak bildiğimiz Arzu Kelebek Hanım burada mesajlarını göndermiş. Ee, onun da bu akşam yayını vardı. Ona da emeğine, yüreğine sağlık diyorum. Evet, o nostalji programı yapıyor zaten normalde. Sanat müziği ağırlıklı. Gerçekten çok harika bir program yapıyor kendisi de. Dinlediğim, sevdiğim bir D J arkadaşımız. Teşekkür ediyoruz ona da yaptığı programlardan dolayı. Evet, bakalım bize neler göndermiş. Bu güzel Türk müziğimizi, bu güzel Türk müziğimizi yaşatan arkadaşlarıma demiş. Teşekkürlerimi iletiyorum. Biz de buradan e, Kelebeğe, Arzu'ya, D J Kelebeğe çok teşekkür ediyoruz. Şu an sizi dinleyen kara arkadaşıma demiş, İstanbul sokaklarını rica ediyorum demiş. E, Gece Yağmuru sana da iyi yayınlar ve e, bu güzel akşam için teşekkür ediyorum demiş. Ustalarımıza ayrıca saygılar demiş. Ustalarımız da size saygılarını, sevgilerini buradan e, radyo ve televizyon aracılığıyla göndermiş bulunuyor. Evet.
Esra mesaj göndermiş. İyi akşamlar diliyorum. Öncelikle hayırlı, hayırlı yayınlar diliyorum. Teşekkürler Esra. Hoş geldin programa. Ee, ben sizden slow parça rica etsem demiş. Yıldız Tilbe'den Tek Sevenim Sen Olsan. Ee, bu şarkı benim e, benim iki çok benim için çok sevdiğim ve değer verdiğim arkadaşıma gelsin demiş. Sizleri çok seviyor. İyi ki varsınız. He he. <laughs> Tabii bir de gülücük atmış orada. Teşekkürler Esra. Ee, Esra teşekkür ederim demiş. İyi akşamlar, iyi yayınlar dilemiş. Evet, şimdi iki tane bir isteğimiz var. Arkadaşlarımız e, slow parçalarda eğer e, varsa repertuarlarında okuyacaklar inşallah. E, yoksa e, kendi seçmiş olduğu güzel bir parçaları sizlere iletecekler. Evet Arif, iki tane isteğimiz var. Bir slow parça, e, Tek Sevenim Sen Olsan, e, Yıldız Tilbe'nin bir parçası varsa rica ediyor diğer değerli dinleyicimiz Esra. E, yoksa da sizin e, çok sevdiğiniz e, güzel bir parçayı biz Esra'ya buradan armağan edelim. Ve D J Kelebek güzel bir şarkı istedi, parça istedi. İstanbul sokaklarında e, arkadaşı Kara için gönderiyoruz. Evet, e, bu isteklerimizi yerine getirelim. Vallahi do, e, mesajlardan, isteklerden şu anda dostlarımızla sohbet etme olanağı bulamadık ama inşallah ilerleyen dakikalarda tekrar bir sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, isteklerimizi yerine getirelim efendim.
Söyleyin sevgilim nerede? İstanbul sokakları. Söyleyin sevgilim nerede? İstanbul sokakları.
Çare bulun bu derde İstanbul sokakları. Çare bulun bu derde İstanbul sokakları. Onu benden siz aldınız, onu benden siz çaldınız. Şimdi yalnız bıraktınız İstanbul sokakları, İstanbul sokakları. Onu benden siz aldınız, onu benden siz çaldınız. Şimdi yalnız bıraktınız İstanbul sokakları, İstanbul sokakları. Sevgilimi verin bana İstanbul sokakları. Çare bulun bu derde İstanbul sokakları. Çare bulun bu derde İstanbul sokakları. Onu benden siz aldınız, onu benden siz çaldınız. Şimdi yalnız bıraktınız İstanbul sokakların, İstanbul sokakların. Onu benden siz aldınız, onu benden siz çaldınız. Şimdi yalnız bıraktınız İstanbul sokakları. Beyoğlu sokakları,
Ara, ara vermeden devam ediyoruz efendim. İkinci isteğimiz vardı. İsteğimiz yerine geliyor mu yoksa e, sizin seçtiğiniz parça mı Esra için? E, sarhoş. Tamam, Sarhoş Kara istemişti değil mi?
Evet, sar.
Kara'ya gönderiyoruz Sarhoş'u. Arkasından Esra'nın isteğine bakıyoruz ve mesajlarımız var. Gerçekten teşekkür ediyoruz ilginize, alakanıza.
Ben her gece sarhoşum derdinden böyle. Ben her gece sarhoşum derdinden böyle. Aşk yolunda berdoşum, kaderim böyle. Aşk yolunda berdoşum, kaderim böyle. Felek benim yazımı kışa çevirdi. Ah, felek benim yazımı kışa çevirdi. Fırtınaya kapılmış aşığım böyle. Fırtınaya kapılmış aşığım böyle. İçki nedir bilmezdim, şimdi bir ay yaş oldum. Kederle ızdırapla ben arkadaş oldum. Kederle ızdırapla ben arkadaş oldum.
Derdimi hiç kimseye diyemiyorum. Derdimi hiç kimseye diyemiyorum. Böyleymiş alın yazım, silemiyorum. Böyleymiş alın yazım, silemiyorum. Bana sarhoş diyorlar, varsın desinler. Bana sarhoş diyorlar, varsın desinler. Neden içtiğimi ben de bilemiyorum. Neden içtiğimi ben de bilemiyorum. İçki nedir bilmezdim. Şimdi bir ay yaş oldum. Kederle ızdırapla ben arkadaş oldum. Kederle ızdırapla ben arkadaş oldum.
Evet arkadaşlar, yorulduk mu? Yorgunluk var mı? Yok değil mi? İyi mi gidiyoruz? Parmaklar iyi mi? Kollar. Arif ne durum? Durumlar nasıl? İyi mi? Yani yavaş yavaş daha yeni mi ısınıyorsunuz yani? Vallahi ısındı, ışıklar mı ısıttı? Ne yaptı sizi? <laughs> Vallahi genel yayın yönetmenimiz bir ışık açtı buradan, terletiyor değil mi sizi? Yoksa şarkılar terletmiyor yani. Gayet güzel gidiyoruz. Şimdi Esra diyor ki benim diyor şarkımı diyor çalmazsanız, çalmazsalar diyor gebertirim sizi. Tabii şaka <laughs> yapıyor orada. Ee, mesaj göndermiş yine. Esra slow bir parça istemişti. Ee, ama biz onun yerine e, güzel bir parça göndeririz.
Biz bir slow parça armağan edelim isterseniz onun için.
Güzel bir slow parça Esra'ya armağan edelim diyorsunuz.
Tamam.
Arif,
Evet.
işler nasıl bu ara? Yani iş var mı? Para kazanıyor musunuz bu işlerden?
Ha, çok şükür.
Vallahi biraz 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 da bize verin bu paraları.
Kazanıyoruz.
Nereye gömüyorsunuz? <laughs>
Paralar mı?
Doluyuz çok şükür.
Her hafta sonu.
Yani boş haftamız yok çok şükür.
Par- paralar Sıtkı'ya mı gidiyor? Aya Abi bak,
Ya tel istiyor değil mi? Evet.
haftada bir tel değiştiriyor.
Ha, pahalı teller abi. Sonra ayakkabı değiştiriyoruz yani kesin.
Değil mi? Ayakkabı, ayakkabı değiştiriyor. Sıtkı ayakkabı yaptırıyor paralarla diyor da.
Evet.
<laughs> Evet, ayakkabı ayakkabılarınızı evet Sıtkı'dan alabilirsiniz diyoruz efendim. Bir telefonumuz var. Türkiye'den bir telefonumuz var. Bakalım kimler hattımızda diyoruz. Alo.
Alo, efendim iyi akşamlar, kolay gelsin.
İyi akşamlar. Teşekkür ediyoruz efendim. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Buyurun efendim. Sizi bir tanıyalım önce.
Ben Kara olaraktan katıldım. İstanbul'dan katılıyorum. Ee, Arif Beylere en azından e, bir teşekkür etmek istedim. Onun için aradım.
Biz teşekkür ederiz.
Mümkünse şayet.
Teşekkürler Kara Bey. Arif Beyler şu anda sizi duyuyorlar zaten, dinliyorlar. Ee, Arif Bey, Kara Bey'e bir şey söylemek ister misiniz buradan?
Biz de teşekkür ederiz. Teşekkür ediyoruz. Bizi arama zahmetinde bulundunuz.
Ben kendilerine çok ama çok teşekkür ediyorum. Ben e, Türk sanat müziğinin olmazsa olmazlarından olduğunu düşünüyorum. Her e, eserin bir ayrıcalığı vardır. Türk sanat müziğinde yaşanmışlıklar vardır. Bugünkü gibi geçici olan eserlerden değildir diye düşünüyorum. Onun için de kendilerine çok ama çok teşekkür ediyorum. Gördüğüm kadarıyla çok da güzel icra ediyorlar. Ben e, bu arada sesli olarak da söyleyeyim, bir eser rica etmiştim.
Teşekkürler.
Şahin Çangal Sensiz Ölürüm diye bir eser. Duymuş muydunuz bilmiyorum. Arif Bey'in e, şeysinde var mı? Arşivinde mevcut mu acaba?
Efendim çok, Kara Bey çok teşekkürler.
Bakalım.
Arif Bey'in zaten repertuarında varsa sizin için bu eseri memnuniyetle, seve seve, canı gönülden zaten icra edecekler. Ki yok, yoksa e, sizin için e, çok güzel bir eser kendileri gönderecekler. O da sizin kabulünüz olsun diyoruz. İnşallah vardır repertuarında. E, Değerli müzisyen arkadaşlarımız burada sizin için varlar. Gerçekten bizi çok memnun ettiniz. Çok teşekkür ediyorum. Başka söylemek istediğiniz dinleyicilerimize, İsviçre F M dinleyicilerine, İsviçre T V izleyicilerine ve e, müzis-, diğer müzisyen arkadaşlarımıza.
Ben çok teşekkür ediyorum tekrardan. Hayırlı akşamlar diliyorum size ve bu arada e, gelecek olan eseri de İzmir'deki beni dinleyen gülüme gönderiyorum, canıma gönderiyorum, ona gelsin. Çok çok teşekkürler.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Aradığınız için, canlı bağlantı yaptığınız için çok teşekkür ediyoruz. İnşallah o eseri de e, yerine ulaştıracağız. Çok teşekkürler. Var mı başka söylemek istediğiniz?
Çok teşekkür ediyorum efendim. Hayırlı akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar, teşekkürler. Evet, Türkiye'den Karabey ile bir telefon bağlantısı yaptık. Teşekkür ediyoruz Karabey'e. Buradan da tekrar e, saygılarımızı iletiyoruz. Zaten mesajı da yine bir mesaj göndermiş bize. Hemen mesajlarımıza şöyle bir döne-, dönelim. Evet, Fatih Fırat, e, Fatih Fırat demiş. Eğer mümkünse Bülent Ersoy'un Unutamazsın, Unutamazsın parçasını Fatih Fırat için gönderelim. E, sanatçı arkadaşlardan ses-, seslendirmeleri için rica ediyorum demiş ve bu parçayı değerli arkadaşım Özlem'e hediye etmek istiyorum demiş. Almanya'ya gönderiyoruz. E, burada bu arada demiş sanatçı